Gökhan Yıldırım. <clears throat> Bugün Ölüm Orucu'nun 168. gününde. Elimde Gökhan'ın yazdığı ve Uyuşturucudan Umudun Ustalığına adıyla yayınlanan bir kitap var. Bugün sizlere bu kitaptan bir bölüm okumak istiyorum. Nihayet çalıştığım iş yerinde kavga edip ayrılmıştım. Kavga edip mi çıkmıştım yoksa çıkmak için mi kavga etmiştim? Şu bir gerçek ki derneğe daha fazla zaman ayırmak istiyordum. Bir ayağım dükkanda, diğeri dernekte. <clears throat> İlk okumaya başladığım kitap Canım Feda'ydı. Çok etkilemişti beni. Bir de gizliden gizliye Zafer Yolunda bir kitabını okuyordum. Arkadaşlar henüz erken deseler de içinde yazılanlar beni içine çekiyordu. Bir süredir devam eden ve beni çok fazla geliştiren, etkileyen kampanyamız vardı. Amerika Defol. Bu vatan bizim kampanyası. Bu kampanyanın benim üzerimdeki etkisi çok fazlaydı. Vatanseverliği, yurtseverliği yeni keşfetmiştim. Anti-emperyalist olmayı bu kampanyayla öğrenmiştim. Amerika'nın, NATO'nun ülkemizdeki üslerini, satılan, peşkeş çekilen topraklarımızı, yeraltı, yerüstü kaynaklarımızı, o üslerden kalkan uçakların nasıl dünya halklarını katlettiklerini bu kampanya sayesinde öğrenmiştim. Düzenin okullarında böylesi bilgiler yoktu. Öğrenmekle yetinmemiştim elbette. Çünkü bunları bilmek yetmiyordu. Tarih belli olmuştu. 30 Mart'ta orada olacaktık. Kampanyamızın bir ucundan tutmuş olan ben de gitmeyi kafama koymuştum.
Ama evden 3 günle izin almak imkansızdı. Tek çare yine yalana sarılmaktı. İl dışına 3 günlük işe gideceğim diyerek izin almıştım. Gazi'de toplanıp dayımızın başucunda ant içmiştik. Onun toprağından bir avuç alıp Kızıldere'ye serpecek, oradan da dayımızın mezarına karıştıracaktık. Mahir'den dayıya sürüyor bu kavga pankartının ardından yola çıktık. Kocaeli, Bursa kent merkezlerinde meşaleli yürüyüşler yaptık. Uğradığımız yerlerde katılımlar oluyor, kitlemiz artıyordu. İşte Kızıldere yolundaydık. Gece <clears throat> gidiyorduk ama kimse yatmıyor, yatamıyordu. Türküler, marşlar, oyunlar, bilmeceler, şakalaşmalar. Yolculuğumuz su gibi akıp gidiyordu. Kızıldere'ye ilk defa gidecek olmanın coşkusu vardı. Arama noktasını geçenler ileride kortejler oluşturup kızıl flamaları göklere yükseltip Mahir, Hüseyin, Ulaş, Kurtuluşa kadar savaş sloganları ile yürüyorlardı. Evlerin arasından Mahir'in katledildiği eve kadar uzun bir yürüyüş yaptık. Fakat etrafta bizim dışımızda bir Allah'ın kulu yoktu. Yer yarılmış da yerin içine girmişti gibiydiler. Tek tük görünenler oluyordu. Onlar da hemen gözden yitip kayboluyorlardı. Evlerin içerisinde perdelerin arkasındaydılar. Biliyorduk. Yürümeye devam ediyoruz. Kerpiç eve varana kadar. Yürüdük ve sonunda adamıza kavuştuk. O anda sarılmalar, kucaklaşmalar, evin etrafında gezinmeler, çatışmalardan kalan izlere dokunmalar, bir tarihin içindeydik. İhtilalin manifestosunun yazıldığı tarihin içinde. Hissediyoruz bunu tüm benliğimizde. Mahir diyoruz. İşte şurada ateş etmiştir, şöyle vurulmuştur. Rengimizi aldığımız, çelikleştiğimiz geleneğimizin tohumun atıldığı yer burası. Duygular tarifsiz. Birileri Kızıldere'nin bile adı değişti, siz değişmediniz diye dursun. Biz Mahir'in son sözü sözümüzdür demeye devam edeceğiz.